Diyet sadece kilo verme odaklı olarak anlaşılıyor. Perhiz hastalıkların tedavisindeki yöntemdir. Perhiz yani diyabetim var, Hashimoto'm var ya da işte Crohn hastalığım var, bağırsak hastalıklarım var. Gel seni perhize sokalım derler. Hani perhiz o anlamda hem yerli bir kelime hem de daha bizim kültürümüze hitap eden bir kelime.
Peki diyet yapmak aç kalmak mıdır hocam?
Aslında değil. Diyet yapmak aç kalmak değil ama toplumda biraz o tarz bir algı maalesef ki var. Diyet yapmak aç kalmak kesinlikle değil. Kişinin metabolizmasına, yaşına, hormonal dengesine göre alması gereken protein, lif, sağlıklı yağ ve karbonhidrat ayarlandığı zaman aç kalmıyorlar. Ama aç kalmanın temelinde yatan sıkıntı şu. Biz toplum olarak son 10 yıldır, 15 yıldır çok hiper insülinle geziyoruz. Yüksek insülinle geziyoruz. Yüksek insülin olduğu zaman da kişinin şekeri bir zıplıyor, bir düşüyor, bir zıplıyor, bir düşüyor ve o diyete girdiği an yok başım döndü, yok Leyla gibiyim, yok aç kaldım gibi hissiyatlar oluyor. Aslında aç kaldığının altındaki mesele şu, insülin hormonu düşmeye başlıyor ama hemen düşmüyor. Öyle bir günde iki günde düşecek bir şey değil ve insülin hormonu da acıktırıyor. Ne kadar çok insülin varsa o kadar acıktırıyor. Kişi poğaça, simit açma, öğlen cheesecake, akşam gazlı içecekle devam ediyordu. Biz onları ondan çektik, şekere düşürdük, açlık hissediyor otomatikmen.